Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Kenan Usta. Bugün Kadıköy Göztepe tarafındayım. Ee, bir ablamız var. Ter, terzi dükkanı var. Oraya geldik. Ee, bıçaklarını değiştirmemi söyledi. Çağınızı kırmıştı. Onu yapıyoruz. Şu anda şeyi göstereceğim. Bıçak nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Ablam böyle gelirsen arkadaşlar da görsün. Arkadaşlar biraz yakından göstersen ablam. Şöyle göstereyim. Bıçak böyle olduğu zaman, taktığınız zaman bu yamuk durur. Bu şekilde olmayacak bıçak. Bıçağı düzeltmemiz için brotellerde buradaki iki vidayı gevşetiyoruz. Bir de şuradaki büyük vidayı gevşetiyoruz. Bu iki vidayla şu iki vidayı gevşettiğimiz zaman şu şekilde oynayabiliyoruz bıçağın hareketiyle. Şu şekilde. Bıçak böyle durması lazım normalde. Ondan sonra bu ayarladı, bu ayar vidası normalde bu iki tanesi. Bunları sıktık. Bu iki vida, şu vidayı da sıkıyoruz. Ondan sonra yan tarafta şöyle göster ablam istersen. Şu vidayı gevşetiyoruz. Bıçağı yukarı alıyoruz. Plakanın hizasında olacak şekilde. Plakanın hizasında olacak. Şu şekilde. Ondan sonra sıkıyoruz tekrardan. Bu büyük vidanın da özelliği şöyle bıçağı ileri sağ sol almak için. Bunu da yerine getiriyoruz şu şekilde. Şu şekilde yerine getiriyoruz ve sıkıyoruz. Bu buradaki bıçak ayarı tamam. Arkadaşlar bıçak bu şekilde ayarlanıyor. İki bıçağın arasını açmak için de oradaki büyük vidayı gevşettiğimiz zaman zaten yandaki küçük vidaya denk geliyor. Tekrardan sıktığımız zaman da makine bıçak ayarı olmuş oluyor. Brother beş yüz elli birlerde bıçak ayarı bu şekilde oluyor. Bir şeyler anlatabildiysem ne mutlu bana. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin.